İnsanların yeni yeni keşfettiği bir takım olaylar Kur'an-ı Kerim'de günümüzden bin dört yüz yıl önce Allah tarafından insanlığa bildirilmiştir. Şimdi gelin o mucizelere bakalım. Söz Kur'an'ın diyor ve onun mucizeleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Denizlerin birbirine karışmaması. Rabbimiz Rahman suresi on dokuz ila yirminci ayette şöyle buyuruyor. Birbirleriyle kavuşmak üzere iki denizi salıverdi. İkisi arasında bir engel vardır. Birbirlerinin sınırını geçmezler. Şimdi baktığımızda Akdeniz'de ve Atlas Okyanusu'nda büyük dalgalar, güçlü akıntılar ve gelgitler vardır. Akdeniz'in suyu Cebeli Tarık Boğazı'nda Atlas Okyanusu ile karşılaşır. Ama bu karşılaşma sonucu Kur'an'ın beyan ettiği gibi kendi sıcaklık, tuzluluk ve yoğunluk özellikleri değişmez. Çünkü iki deniz arasında görülmeyen bir sınır vardır. Rahman suresinde Rabbimiz bize bu gerçeği bin dört yüz yıl önce açıklamıştır. Evrenin genişlemesi. Kur'an-ı Kerim tam bin dört yüz sene önce evrenin genişlediğinden bahseder. Zariyat suresi kırk yedinci ayette şöyle buyuruluyor. Biz göğü kudretimizle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişletiyoruz. Rabbimiz evrenin genişlemesini işte bize böyle bildiriyor. yirminci yüzyılın başlarına kadar bilim dünyasında tek hakim olan bir görüş vardı. Bu görüş evrenin durağan bir yapıya sahip olduğu ve sonsuzdan beri aynı şekilde geldiği görüşüydü. yirminci yüzyıla kadar hiçbir bilim adamı evrenin genişlemesinden bahsetmemiştir. Bırakın bahsetmeyi, belki bunu hayal bile edememiştir. yirminci yüzyılın başlarında evrenin sürekli hareket halinde olduğunu ve genişlediğini teorik olarak hesapladılar. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında gözlemsel olarak da ispatlanmıştır. Amerikalı astronom Edwin Hubble, kullandığı dev teleskopla yıldızların ve galaksilerin sürekli olarak birbirlerinden uzaklaştıklarını keşfetti. Yıldızlar ve galaksiler sadece bizden değil, birbirinden de uzaklaşıyorlardı. Evrenin genişlemekte olduğu ilerleyen yıllarda yapılan gözlemlerle de kesinlik kazandı. Evrenin genişlemesini daha iyi anlayabilmek için şöyle düşünebilirsiniz. Evreni şişirilen bir balonun yüzeyi gibi düşünün. Balonun yüzeyindeki noktaların balon şiştikçe birbirinden uzaklaşmaları gibi evrendeki cisimler de evren genişledikçe birbirlerinden uzaklaştılar. Bu bilimsel gerçek henüz hiçbir insan tarafından bilinmezken ve insanlar güneşi bir elma büyüklüğünde zannederken Kur'an asırlar önce bu hakikati bildirmiştir ve evrenin genişlemekte olduğunu açıkça beyan etmiştir. Ayın yörüngesi.
Rabbimiz Yasin suresi otuz dokuzuncu ayette şöyle buyuruyor. Ay için de bir takım menziller, yörüngeler tayin ettik. Nihayet o, eğri hurma dalı gibi hilal olur da geri döner. Tespit edebildiğimiz kadarıyla evrende dört temel kuvvet vardır. Bunlardan en zaafı olan kütle çekimi, kaba tarifiyle nesnelerin birbirlerine uyguladıkları bir çekme kuvvetidir. Örneğin, yer çekimi dediğimiz ve dünyadaki yaşamın devamlılığı içinde vazgeçilmez olan kuvvete aslında kütle çekim kuvvetidir. Dünyadaki yaşamın devamlılığı için vazgeçilmez olan kuvvet de aslında kütle çekim kuvvetidir. Samanyolu galaksisi içindeki güneş, güneşin etrafında dolaşan dünya ve dünyanın etrafında kendi yörüngesinde ilerleyen ay da bu kütle çekimi sayesinde sağa sola savrulmayıp belli bir düzen içinde gider. Kütle çekimi sadece belli bir büyüklüğün üzerindeki cisimlerde görülüyor ve kütle çekim etkisine kapılan diğer cismi etrafında eliptik yörüngeler çizmesine sebep oluyor. İşte bu eliptik yörünge en yalın ifadesiyle eğik bir hurma dalı gibidir. Cisim yörüngede sürekli dolaşmaktadır. Rabbimiz örnek olarak hurma dalı gibi demesinin sebebi budur. Aynen hurma dalı gibidir. Bitkilerde erkeklik ve dişilik. Rabbimiz Taha suresi elli üçüncü ayette şöyle buyuruyor. Gökten bir su indirdi ve onunla çeşit çeşit bitkiler, eşler çıkardık. Ra'd suresi üçüncü ayette ise şöyle buyuruyor. Bütün meyvelerden ikişer eş yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'in bu ayetleri bitkilerin eşler halinde yaratılmasından haber vermekte ve ancak asrımızda keşfedilen büyük bir hakikate işaret etmektedir. Bütün ömrünü biyolojiyle ve botanik ilmiyle geçirmiş bilim adamlarının ancak bundan yüz sene önce keşfedebildiği bir gerçeği günümüzden bin dört yüz sene önce yaşamış, okuma yazma bilmeyen bir zatın tek başına keşfetmesini ve bunu bir kitapta yazmasını hiçbir akıl kabul edemez. Bunu kabul edene akıl sahibi denilemez. Aklın kabul edebileceği tek bir cevap vardır. O da Kur'an'ın Allah'ın kitabı olmasıdır. D N A ve genetik tarihinin başlangıcı. D, N ve A harflerinin Arapçada Dal, Nun, Elif harflerinin Kur'an'da nerelerde yan yana geldiği incelendiği zaman en fazla Kehf suresinde altmış beşinci ayette geçtiği görülmektedir. Bu ayette benzersiz bir şekilde D N A harfleri ardı ardına yan yana yer almaktadır. Kur'an'ın başka hiçbir ayetinde D N A harfleri bu şekilde ard arda çok sayıda geçmez. Genetik biliminin başlangıç tarihi bin sekiz yüz altmış beş yılına ise Kur'an'da on sekiz altmış beş numaralı Kehf suresinin altmış beşinci ayetinde işaret edilmektedir.
Rüzgarın oluşumundaki düzen. Rabbimiz Casiye suresi beşinci ayette şöyle buyuruyor. Ve rüzgarları belli bir düzen içinde yönetmesinde aklını kullanan bir kavim için ayetler vardır. Atmosferdeki farklı ısılar farklı hava basınçları oluşturduğundan hava sürekli olarak yüksek basınçtan alçak basınca doğru akar. Eğer kutuplar ve ekvator arasında gerçekleşecek dev hava akımı yumuşatılmış olmasaydı, dünya yüzeyi sürekli olarak şiddetli kasırgaların yaşandığı ölü bir gezegene dönüşürdü. Zamanın göreceliği. Gerçekten senin Rabbinin katında bir gün sizin saymakta olduklarınızdan bin yıl gibidir. Hac suresi kırk yedi. Zamanın göreceliği konusu bugün ispat edilmiş bilimsel bir gerçektir. Ancak bu gerçek yüzyılın başlarında Einstein'ın görecelik kuramıyla ortaya çıkmıştır. Yağmurun oluşumu. Allah rüzgarları gönderir. Böylece bir bulut kaldırır da onu nasıl dilerse gökte yayıp dağıtır ve onu parça parça kılar. Nihayet onun arasından yağmurun akıp çıktığını görürsün. Sonunda kendi kullarından dilediğine verince hemen sevince kapılıverirler. Rum suresi kırk sekiz. Yağmurun oluşumundaki her aşama Kur'an ayetlerinde böyle bildiriliyor. Üstelik bu aşamalar doğru sıralama ile açıklanmıştır. Baldaki şifa. Rabbimiz Nahl suresi altmış sekiz altmış dokuzuncu ayette şöyle buyuruyor. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve onların kurdukları çardaklarda kendine evler edin. Sonra meyvelerin tümünden ye. Böylece Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarda yürü uçuver. Onların kanatlarından türlü renklerde şerbetler çıkar. Onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz düşünen bir topluluk için gerçekten bunda bir ayet vardır. Balın faydaları insanlar için şifa kaynağı olduğu günümüzde açıklanmıştır. Kolayca sindirilir, süratle kana karışır. Hızlı bir enerji kaynağıdır. Antimikrobiktir, antioksidandır. Vitamin ve mineral deposudur. Yaraların tedavisinde kullanılır. Bal arısı ile ilgili anlatılan sure Nahl suresidir. Arapçada arının erkeği ve dişisi aynı şekilde Nahl olarak yazılır. Bu kelimenin ayrıca dişisi yoktur. Ancak Kur'an arıya yapılan vahyi ve arının yaptıklarını anlatırken fiilin dişi formunu kullanmaktadır. Arapçada fiiller dişiye ve erkeğe göre farklı çekilirler. Başka birçok dünya dilinde de bu böyledir. Arının yaptıkları anlatılırken fiilin dişi sigası kullanılmıştır.
Kur'an'ın saydığı eylemler olan evini yani kovanını inşa etmesi, bal özünü toplamak için her türlü meyveler yemesi, Allah'ın vahyettiği yollara girmesi ve balı karnından çıkarması dişi bal arısı tarafından yapılmaktadır. Yani sayılan bütün eylemlerin faili dişi bal arısıdır. Acaba Kur'an'ın bin dört yüz sene önce vermiş olduğu bu haber hakkında bilim adamları ne demektedir? Gerçekten de sayılan faaliyetleri dişi bal arısı mı yapmaktadır? Şimdi gelin bu konuda bilim adamlarının söylediklerine bakalım. Onlar diyor ki, Kur'an'ın saydığı bütün faaliyetleri dişi arı olan işçi arılar gerçekleştirmektedir. Kur'an'ın saydığı bu faaliyetler ile erkek arıların hiçbir ilişkisi yoktur. Dişi olan işçi arılardan daha iri yapılı ve kocaman gözlü olan erkek arıların tek görevi genç ana arıyla beraber olarak üremelerini sağlamaktır. Yaz sonunda bu görevi yerine getiren erkek arılar dişi arılar tarafından kovandan atılır ve dişi arıların bakımıyla yaşamaya alışkın oldukları için çok geçmeden ölürler. İşte gördüğümüz gibi Kur'an'ın vermiş olduğu haberle bilimin bu asırda ulaştığı netice birdir ve aynıdır. Bebeğin rahimdeki üç karanlık devresi. Rabbimiz Zümer suresi altıncı ayette şöyle buyuruyor. Sizi annelerinizin karınlarında üç karanlık içinde bir yaratılıştan başka bir yaratılışa geçirerek yaratmaktadır. İşte Rabbiniz olan Allah budur. Mülk O'nundur. Ondan başka ilah yoktur. Buna rağmen nasıl çevriliyorsunuz? Kur'an bebeğin rahimdeki üç karanlık devresine bu ayeti kerime ile dikkat çekiyor. Ve bugün bilim, insanın anne karnında üç aşamalı bir yaratılışla yaratıldığını insanlığa söylemektedir. Kur'an-ı Kerim bundan tam bin dört yüz sene önce bulutların hiç de bizim gördüğümüz gibi hafif olmadığını ve son derece ağır olduğunu haber vermektedir. Ayete bakalım. Rahmetinin önünde rüzgarları bir müjde olarak gönderen O'dur. Bunlar ağır bulutları kaldırıp yüklendiğinde onları kurak bir beldeye göndeririz. Onunla su indirir ve o suyla her türlü bitkiler çıkarırız. Araf suresi elli yedi. Size korku ve ümit içinde şimşeği gösteren ve ağır bulutları meydana getiren O'dur. Ra'd suresi on iki. Gördüğümüz gibi Kur'an bin dört yüz sene önce bizim hafif zannettiğimiz bulutları hiç de hafif olmadığını bildirmektedir. Bulutlara ağır bulutlar demektedir. Acaba bu konu hakkında bilim ne diyor? Gelin ona bakalım. Son yıllarda yapılan araştırmalar neticesinde bulutların ağırlığı konusunda çok şaşırtıcı bir rakam vardır. Mesela Cumulonimbus türü üç yüz bin ton ağırlığına ulaşan su toplanmaktadır. Evet evet, yanlış duymadınız. üç yüz bin ton ağırlığında bulutlardan bahsediyoruz. elli kilometre karelik bir alana bir santimetre kalınlığında kaplayacak kadar düşen yağışın ağırlığı yarım milyon ton kadardır.
Gökyüzünde üç yüz bin tonluk bir kütlenin direksiz düşürülmeden durdurulması gerçekten akıllara hayret veriyor. İşte bu bilginin Kur'an-ı Kerim'de geçmesi mucizevi bir durumdur ve bunun bin dört yüz yıl önce insan aklı tarafından düşünülmesi mümkün değildir. Kur'an ilahi bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim'de bulunan diğer bir mucize dağların sürüklenmesidir. Neml suresi seksen sekizde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sen dağları görürsün de onları sabit sanırsın. Oysa onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Kur'an-ı Kerim bu ayeti kerimesiyle dağların göründükleri gibi sabit olmadığını ve sürekli hareket ettiğini bildiriyor. Kur'an'ın bin dört yüz sene önce haber verdiği bu hakikati bilim adamları şöyle anlatıyor. İlk olarak yirminci yüzyılın başlarında Alfred Wegener isimli Alman bir bilim adamı yeryüzündeki kıtaların dünyanın ilk dönemlerinde bir arada bulunduklarını, daha sonra farklı yönlerde sürüklenerek birbirlerinden ayrılıp uzaklaştıklarını söyler. Onun haklı olduğunu ölümünden elli yıl sonra yani bin dokuz yüz seksenli yıllarda anlayabildiler. Alman bilim adamının bin dokuz yüz on beş yılında yayımlanan bir makalesinde belirtmiş olduğu gibi yeryüzünde kara parçaları yaklaşık beş yüz milyon yıl önce birlikte bağlıydılar. Pangea ismi verilen bu büyük kara parçası Güney Kutbu'nda bulunuyordu. Pangea'nın parçalanmasıyla ortaya çıkan bu kıtalar sürekli olarak kara ve deniz arasındaki dağılımları değiştirerek yılda birkaç santimetrelik hızlarla dünya yüzeyinde sürüklenmektedirler. İşte bilimsel olarak ortaya konulan bu olay Kur'an-ı Kerim'de bin dört yüz yıl önce yer almaktadır ve onun kaynağı Yüce Allah'tır. Diğer bir mucize ise kan dolaşımı ve sütün oluşumudur. Rabbimiz Nahl suresi altmış altıncı ayette şöyle buyuruyor. Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır. Sizler onların karınlarındaki fers, yarı sindirilmiş gıdalar ile kan arasından, içlerinden boğazından kolaylıkla kayan dupduru bir süt içirmekteyiz. Mide kanalından gelen yarı sindirilmiş besinler, damarlardan gelen kanla birleşerek vücuda bağlanır. Bu karışımın bir kısmı kaslara ve diğer vücut dokularına dağılırken bir kısmı da süt bezlerine süt olarak salgılanmak üzere ulaşmaktadır. Süt bezleri de diğer dokuları gibi kan yoluyla kendilerine getirilen sindirilmiş gıdalarla beslenirler. Süt de tüm bu aşamalardan sonra süt bezleri tarafından salgılanır ve sindirilmiş besinin kan dolaşımıyla taşınması sonucunda oluştuğu için besin değeri oldukça yüksektir. Kur'an-ı Kerim'in diğer bir mucizesi ise Firavun'un cesedinin korunmasıdır. Rabbimiz Yunus suresi doksan bir doksan ikinci ayette şöyle buyuruyor. Şimdi öyle mi? Oysa sen önceleri isyan etmiştin ve bozgunculuk çıkaranlardandın.
Bugünse senden sonrakilere bir ayet, tarihli bir belge, ibret olman için seni yalnızca bedeninle kurutacağız. Herkese cesedini göstereceğiz. Gerçekten insanların çoğu bizim ayetlerimizden habersizdirler. Bu ayetlerde Firavun'a ait cesedin gelecek nesillere ibret olacağının bildirilmesi, cesedin bozulmamış olacağına bir işaret olarak kabul ediliyor. Kur'an-ı Kerim'de bin dört yüz sene evvelden haber verildiği gibi halen tarihsel bir belge olarak bulunan bir ceset Kahire'deki Mısır Müzesi'nin Kraliyet Mumyaları Odası'nda sergilenmektedir. Firavun'un Kızıldeniz'de boğulmasından sonra Yüce Allah onun cesedini çürütmemiş ve bütün insanlara sergiletmiştir. Firavun tanrılık iddiasında bulunan ve insanlara zulmeden bir hükümdardır. Ve Allah onu insanlara ibret kılmıştır. İşte bu da Kur'an'ın bir mucizesidir. Kur'an-ı Kerim'in diğer bir mucizesi ise atmosferin katmanlarıdır. Yüce Allah Bakara suresi yirmi dokuzuncu ayette şöyle buyuruyor. Sizin için yerde olanların tümünü yaratan O'dur. Sonra göğe istiva edip de onları yedi gök olarak düzenleyen de O'dur. Ve O her şeyi bilendir. yirminci yüzyıl teknolojisi olmadan tespit edilmesi hiçbir şekilde mümkün olmayan bu bilgilerin bin dört yüz yıl önce indirilmiş olması, Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirilmesi elbette ki çok büyük bir mucizedir. Bugün bilim, atmosferin katmanlarının Kur'an-ı Kerim'in de ifade ettiği gibi yedi olduğunu bildirmektedir. Kur'an-ı Kerim'in mucizelerinden bir tanesi de gökyüzünün bina kılınmasıdır. Bakara suresi yirmi ikinci ayette, O sizin için yeryüzünü bir döşek, gökyüzünü bir bina kıldı ve gökten yağmur indirerek bununla sizin için çeşitli ürünlerden rızık çıkardı. Öyleyse bütün bunları bile bile Allah'a eşler koşmayın. Ayette gökyüzü tarif edilirken es-seme'a binaen ifadesi kullanılmaktadır. Bu kelime kubbe, tavan anlamlarıyla beraber Arap bedevileri tarafından kullanılan çadır benzeri bir kaplamayı da tarif eder. Atmosferin koruyucu özelliği dünyayı uzaydan yani dış öğelerden korumaktadır. İşte bu olayı Rabbimiz Bakara suresi yirmi ikinci ayette anlatmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in bir mucizesi de gezegenlerin yörüngeleridir. Kur'an'da güneş ve aydan bahsedilirken her birinin belli bir yörüngesi olduğu şöyle vurgulanıyor. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Enbiya suresi otuz üç. Güneşin sabit olmadığı, belli bir yörüngede yol almakta olduğu bir başka ayette şöyle anlatılıyor. Güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Bu mutlak güç sahibi, hakkıyla bilen Allah'ın takdiridir. Yasin suresi otuz sekiz.
Bilim bugün yörüngelerden ve gezegenlerin yörüngelerde yüzdüğünü, hareket ettiğini bildirmektedir. Kur'an-ı Kerim'in bizlere bildirdiği bir mucizesi de insanın parmak izidir. Rabbimiz Kıyamet Suresi üç ve dörtte şöyle buyuruyor. İnsan kendisinin kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi sanıyor? Evet, onun parmak uçlarını bile düzenlemeye bizim gücümüz yeter. Her insanın parmak izinin farklı olduğunu bugün bilim bize bildirmektedir. Kur'an-ı Kerim günümüzden bin dört yüz yıl önce indirilmiştir ve içinde mucizevi ayetler vardır. Bu ayetler bize gösteriyor ki Kur'an-ı Kerim ilahi bir kitap ve evrensel bir kitaptır. Rabbimizin ifadesiyle kıyamete kadar geçerliliğini sürdürecektir. Azim olan Allah doğruyu söyledi.